Kongrenin yapılacağı yerler, mekanlar, başta Grand Efes Otelimiz olmak üzere bütün tarihi yerlerimizi gördü, gezdi. Sorabilirsiniz toplantı sonunda duygu düşüncelerini beğendi mi diye. Ben kendisini Annette Cardenas, Dünya Skal Başkanımız, hoş geldiniz diyorum. Federasyon Başkanımız, Skal Dünya Başkanımız, bizim gururumuz kendisi. Hoş geldiniz Hülya Hanım. Emre Gezgin Bey, Türkiye Skal Federasyonu Başkan Vekili. Ona da hoş geldiniz diyorum. Rıza Bey hepiniz tanıyorsunuz. Kıymetli Rıza Elibol, otelimizin kıymetli genel müdürü ve İzmir Skal Başkanımız Güner Güney Bey. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Kısa bir videomuz var tanıtıcı. Ondan sonra
E, konusu açısından da dünyada bir ilktir. Misyonu dostluklarla ve arkadaşlıklarla küresel turizm endüstrisini desteklemek, turizm alanında gelişmeleri sağlamak ve küresel ölçekte turizm organizasyonlarını hem iyileştirip hem de yükseltmek adına kurulmuş e, dünyada tek bir e, örgüttür. İzmir seksen üçüncü Dünya Kongresi'ni kazanarak tarihi bir fırsat elde etmiştir. Turist sayısını, sayımızı artırmak, yatırım sayısı, sayımızı artırmak açısından e, tarihi bir fırsattır. E, bu yönde tüm bizi destekleyen yerel yönetimlerimize, derneklerimize, birlik başkanlarımıza da teşekkürü borç biliriz. Teşekkür ediyorum. Hülya Başkanım.
Teşekkürler. Ee, ve Skol'un o, o gün için yetmiş beşinci yılına gelmişti. Şu anda doksanıncı yılını kutluyoruz. E, yetmiş beşinci yılında ilk defa, e, Türkiye'den, e, bir başkan seçildi. O da bir kadın oldu. E, bu da bizim için büyük bir gurur olmuştu ve hala da işte, e, elimizden geldiği kadar hem dünyada hem Türkiye'de, e, çalışmalarımıza devam ediyoruz. E, e, Güner Başkanım söyledi. E, Skal bin dokuz yüz otuz ikide Paris'te ilk defa kuruldu. E, ve bu sene doksanıncı senesi. Çünkü otuz dörtte, e, internasyonel bir dernek haline dönüştü. otuz ikide daha, e, o, internasyonel değildi. E, biz, e, bu doksan yılda seksen üç kongre yaptık. Yani her sene yapılıyor ama arada işte İkinci Dünya Savaşı vesaire gibi sıralarda bazı seneler yapılamadı. Bunun dışında seksen üçüncü kongremiz. Bu Türkiye'de yapacağımız dördüncü kongre olacak. İlki bin dokuz yüz yetmişte İstanbul'da, bin dokuz yüz doksan üçte tekrar İstanbul'da ve iki bin yedide Antalya'da yapıldı ve bizim bütün amacımız hep İzmir'e de bunu getirmekti. Çünkü hep biliyoruz ki İzmir gibi e, dünyanın tam tanımadığı maalesef ama hani best kept secret derler ya, çok iyi saklanan bir e, hazinedir İzmir. E, bunun için biz turizmci olarak zaten uğraşıyorduk ama dünya turizmcilerini buraya getirerek onlara birebir yerinde göstermek bizim için çok büyük bir şans olacak. E, Skal dediğimiz gibi dünya profesyonellerini, turizm profesyonellerini bir araya getiren, e, onların arasındaki dostluğu, anlaş, dayanışmayı sağlayarak bölgesel ve dünyaya e, katkıda bulunmak, turizmi geliştirmek, <clears throat> birlikte fikirler üretmek e, için e, kurulmuş bir dostluk e, cemiyeti aslında. E, ama bu tip kongrelerin çok büyük faydası oluyor. Biz İstanbul kongrelerinden sonra da, ki o zaman daha bu kadar sayılara gelmemişti, e, çok faydasını gördük.
Bana çok söyleyecek bir şey kalmadı. Skal'ın e, seksen üçüncü Dünya Kongresi'ni İzmir'de yapmak hepimiz için, bütün İzmirliler için bir onurdur. E, bir privilege'dir, bir özelliktir. E, bu fırsat e, e, Skal'ın dünyadaki birçok ülkedeki e, adaylarının elimine edilip e, İzmir'in kazanması gerçekten çok çok büyük bir şey. Ve başkanım da söylediği gibi İstanbul'da yapılan iki Dünya Kongresi'nden sonra ve Antalya yapılan Dünya Kongresi'nden sonra gelen beş yüz, beklediğimiz beş yüz tane turizmci var buraya. Bunların çoğu da acentalar, kongre organizatörleri ve mass turizm organ-, ajansları. Bunları şehrimizi göstermek bizim için muazzam bir fırsat. Ee, öncelikle çok teşekkür ediyorum Skal yönetimine, e, gayretlerinden dolayı bu kongreyi buraya getirebilmek, e, ve biz Swissotel İzmir olarak buna ev sahipliği yapmak bizim için de çok güzel bir privilege.
Yes, we are very proud
Elimizden gelen bütün gayretle Türk turizminin, İzmir turizmcilerinin misafirperverliğini gelen misafirlerimize göstereceğiz.
we are hosting this.
Teşekkür
İçin bu doksanıncı yılda bu kongreyi İzmir'de yapıyor olmamızın da ayrı bir önemi ve güzelliği var. Onun için biz bunu hem Skal olarak hem Türkiye olarak e, bu e, önemli seneyi de birlikte kutlamak ve altını çizmek istiyoruz.
Something very important that I, I want to share personally with all of you is what I have felt and what has impressed me tremendously about the people of Turkey, and especially here in İzmir. It's the passion that you maintain eighty-six years later after the death of one, your greatest leader, who I admire also very much, Atatürk. Atatürk. I, uh, I,
Dakika size e, çok etkilenebilmenize hayretler içinde ve hayranlıkla izliyorum diyor. Çünkü bunu her yerde kendisine gösterdik. on dokuz Mayıs kutlamalarını gördü. Daha önce zaten Atatürk'ü de çok yakından tanıttık. Bir kitap verdik, onu okuyor. Okudukça inanamıyor. E, ve insanların bunu her an kalbimizde, göğsümüzde, resmimizde, e, taşımasını tabii dünyada böyle bir örneği olmadığı için bundan da çok etkilendiğini özellikle söylemek istiyorum.
I have read about him, and I am still reading a lot about him. And I hope our Skal members around the world during these ninety years and the next ninety years to come can keep that same spirit that you have kept for such a wonderful leader. It is inspiring. It is definitely inspiring to see this, uh, the constant reminder and the constant
<clears throat> Gerçekten, e, bu konudaki size, sizlere olan hayranlığımı bir kere daha belirtmek istiyorum. E, çünkü dünyada bunun bir eşi yok. <clears throat> Ve umuyorum ki, e, nasıl siz, e, büyüterek ve hiç öl-, ölmeden bu, bu sevgiyi, bu, bu bağlılığı devam ettirebiliyorsunuz. E, umarım ki, e, Skal üyeleri de, e, daha bir doksan yıl daha kendi bu derneğe olan bağlılıklarını, e, ve, e, başarılarını aynı şekilde devam ettirebilirler. E, çünkü sizin yaptığınız onlara örnek olur. Bu, bu, bu içimizde yaşattığımız bu, bu canlılık, bu bağlılık, bu coşkunun, e, bizim için çok değerli olduğunu ve bu ülkeye çok büyük katkısı olduğunu da görüyor. Ve umarım ki diyor bizim, e, üyelerimiz de sizlerden bunu öğrenirler. Ben Atatürk hakkında bir kitap okuyorum, sürekli okuyorum, öğreniyorum ve okudukça daha çok hayran oluyorum. E, ve yani bu sizdeki bu, bu, bu inanılmaz enerjiyi, bu, bu enerji çünkü bizi bir arada tutan, e, bunu bir yabancı gözüyle biraz bakınca görüyor ve, e, bu, bu enerjinin bu ülkeyi nasıl ayakta tuttuğunu da insanlara aslında anlatmanız lazım. Bu değişik bir dinamizm var bu ülkede demeye çalışıyor aslında.
Rıza Bey bizdeyiz.
Evet.